Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bitki yapısıyla devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Karşımıza ufak bir bitki görseli veriliyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar bitkiyi genellikle sistem bazında ayıracak olduğumuzda bitkide iki tane sistem var. Birinci sistemimiz bizim kök sistemi ve diğer sistemimiz ise toprak üstünde kalan sürgün sistemini vermiş oluyor. Kök sisteminde zaten evet toprağa bağlayan, aynı zamanda topraktan su ve mineralin alımını sağlayan yapı. Ama sürgün sistemine baktığımızda biraz daha zengin olduğunu görüyoruz. Örneğin dal, yaprak gibi ya da işte üreme organı olan çiçek gibi ya da tomurcuk mesela, örneğin işte tomurcukları bulunabiliyor. Bunun gibi biraz daha organların daha yoğun bulunduğunu, daha farklı organların yer aldığını görüyoruz. Çiçekli bir bitkinin temel kısımları görseldeki şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğru değildir demiş. X, Y, Z kısımları sürgün sisteminde yer alır. Evet, dedik ki iki sisteme ayrılıyor. Zaten özellikle de hayvanlardaki sisteme göre biraz daha yalındır. İki sistem sürgün ve kök sistemi. T kısmı bitkiyi toprağa bağlayarak bitkinin topraktan su ve mineral alımını sağlar. Kesinlikle doğru. Y kısmında meydana gelen tüm metabolik faaliyetler T kısmında da meydana gelebilir demiş. Y kısmı dediğimiz şey yaprak. Özellikle yaprak bitkide fotosentez için özelleşmiş bir organdır arkadaşlar. Fotosentez olayı içinde ışık enerjisi kullanılıyor. Fakat kökte herhangi bir ışığın kullanım alanı yok. Özellikle de toprağın içerisinde tüm metabolik faaliyetler gerçekleşir dersek yanlış olur. Özellikle de fotosentezi genellikle bu tarz sorularda kullanabiliyor. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Denizli'ye bakalım. Z kısmında bulunan iletim demetleri ksilem ve floemden bahsediyor. X ve Y kısımlarında da madde iletimini sağlar. Bu nihayetinde bir çiçekli bitki, yani aynı zamanda bir damarlı bitkidir. Damar yapıları kökten uç sürgünlere kadar devam eder. X, Y, Z, T kısımlarında bulunan tüm hücreler bölünme özelliğine sahip olmayabilir demiş. Evet arkadaşlar, hatta şöyle diyelim, bitkilerde tek bölünebilen doku, tek bölünür doku. Bunu bilirseniz birçok soruda yine eleyici olarak kullanabilirsiniz. Meristem dokudur. Meristem doku haricinde diğer geriye kalan dokularımızda bölünme özelliği yoktur. Cevabımız Ceyhan diyoruz. İkinci soruyla devam edelim. Çift çenekli odunsu bir bitkiye ait. Burası önemli. Çift çenekli ve odunsu arkadaşlar. Çok yıllık olduğunu görüyoruz. Çift çenekli, yani bunlarda kambiyum vardır.
Kambiyum dediğimiz enine büyümeyi sağlayan, yaş halkalarının oluşmasını sağlayan yapı aslında. Bitki kısımlarında bulunma durumlarına göre eşleştirmelerden hangileri doğru olamaz demiş. Emici tüy dersek arkadaşlar kök yapısında bulunur. Kökte su ve mineralin emilimini sağlar. Özümleme yani bir yapım olayından bahsediyor. Yani fotosentez tepkimesi diyorsa özellikle de yaprak yapısında bulunabiliyor veya genç gövdelerde de bulunabiliyor. Burada zaten odunsu bir bitki olduğunu belirtmiş. Endodermis yani derm deri demek, endo iç demek, iç deri tabakası. Bu sadece arkadaşlar kökte bulunan bir yapı. O yüzden yalnızca A yapısı diyebiliriz. Kaspari şeridi dediği zaman yine köke özgü bir yapıdır. Lentisel dediğimiz zaman da arkadaşlar aslında gövdede bulunuyor. Özellikle de gövdenin yani gövde ve odunsu köklerde de bulunabiliyor. Bu yaşlı örtülerde, özellikle yaşlı dokularda periderm adını verdiğimiz aslında örtü dokudan bahsetmiş oluyoruz. Yani özellikle de odunsu dokularda periderm örtü dokudur. Periderm içerisindeki gözenekli yapılara da biz lentisel adını veriyoruz. Genellikle gövde yazmamızda fayda var ama kökün tabii ki odunsu bölgelerinde de bulunabiliyor. Şöyle baktığımızda hangisinde yanlışlık yapılmış? Evet arkadaşlar, özellikle Ceyhan'da 3A olması gerekirken B demiş, gövde demiş, yanlış. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda bazı bitkisel yapılar ve görevleri verilmiştir. Bunları çaprazlamamızı istemiş bizden, eşleştirmemizi. Stoma dersek özellikle terleme ve gaz alışverişini kontrol eden yapıdır arkadaşlar stomalar. Hidadot dersek bu da yine bir boşaltım yapısı ama terlemeyle değil, fazla suyu sıvı halde yani damlama dediğimiz yöntem sayesinde fazla suyun atılımını gerçekleştiriyor. Kaliptra yani kök ucundaki kök şapkası şapka gibi koruyor. Özellikle de uçta bulunan uç meristem dediğimiz boyuna büyümeyi sağlayan bu bölgelerin korunmasını sağlıyor. Kollenkima dersek bitkinin uzaması devam eden kısımlarında diyor mekanik destek sağlar. Özellikle de hani temel dokulardan bir tanesiydi kollenkima. Parenkima, sklerenkima, kollenkima. Bunlar da özellikle evet uzamayı sağlayan gövdede ve özellikle de kökte bulunan bitkide uzamayı sağlayan doku diyebiliriz. Ara doku aslında. Kalburlu borular. Kalburlu boru dediğimiz zaman aklımıza direkt floem gelecek. Yani iletim demetidir, iletim dokusudur. Bitkide organik besin monomerlerinin iletimini sağlıyor. Kökten yapraklara ya da gövdeden gövdeye doğru çift yönlü madde iletimini sağlayabilir. Baktığımızda hangisine uyum gösteriyor? Cevap B olacak.
Epidermis dokusu ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Arkadaşlar derm demek deri demek. Yani bitkilerde özellikle epidermis dokusu dediğimiz zaman genç yaprak, gövde, meyve ya da çiçek gibi birçok dokularda ya da işte kökte yine aynı şekilde örtü doku olarak bizler epidermis dokusunu görmüş oluyoruz. Hangileri yanlıştır demiş. Bölünme özelliğini kaybettikleri için farklılaşma özelliği yoktur. Arkadaşlar evet bölünme özellikleri yoktur. Fakat farklılaşma yetenekleri vardır. Özellikle epidermisin farklılaşmasıyla örneğin bitkideki terleme ve gaz alışverişini sağlayan stoma ya da bitkilerdeki tüy yapılarının oluşmasını sağlıyor. Kökte emici tüyler, yaprakta örtü tüyleri ya da işte emergens dediğimiz yani diken yapılarının oluşmasını sağlıyor. Ya da hidadot adını verdiğimiz açıklıklar, boşaltımı sağlayan açıklıklar. Bu dört yapıda epidermisin farklılaşmasıyla ortaya çıkan yapılardır. Evet, bölünme özelliğini kaybetmiş olabilir fakat farklılaşma özelliği vardır. Yaprakta palizat parenkiması ile sünger parenkiması arasında yer alır demiş. Arasında değil arkadaşlar, dışında. Bu bir örtü doku dış yüzeyinde. Yani yaprağı dışarıdan kuşatan dış yüzeyinde bulunuyor. Hücreler arasında boşlukları olmayan genellikle tek sıralı hücre tabakasından oluşur. Evet arkadaşlar, genellikle boşluklar yok denecek kadar az ve tek sıralı canlı hücrelerden oluşan bir yapıdır epidermis. Hücreleri canlı fakat genç değildir. O yüzden büyük kofullu, az sitoplazmalı ve en önemlisi kloroplast yoktur. FOTOSENTEZ yapamaz. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Burada özellikle epidermiste evet FOTOSENTEZ yoktur. FOTOSENTEZ olayı gerçekleşmez. Kloroplast vardır. Fakat epidermisten farklılaşıp oluşan stomalarda kloroplast organelinin bulunduğunu görüyoruz. Yani FOTOSENTEZ olayını gerçekleştirebiliyor. Bu bir istisnai durumdur ama aklımızın köşesinde kalması gereken önemli bir bilgi. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir yaprak kesiti verilmiş. Yaprağın enine kesiti arkadaşlar. Ne dedik? Bitki muhakkak dıştan, alttan ve üstten bir örtü dokuyla. Burası arkadaşlar X olarak verdiği yapı bize üst epidermis dokusu. Hemen alttan da alt epidermis dokusu. Yani muhakkak bitki kuşatılıyor.
Şu arada boşluklarımız var bizim. Bu boşluklarda gözenek dediğimiz tam anlamıyla bir boşluk yok aslında ama şurada daha net aslında verilmiş durumda arkadaşlar. Stoma, bekçi kilit hücrelerinden oluşan stoma yapıları. Bitkide özellikle yaprak dediğimiz zaman fotosentez olayı aklımıza gelecek. Fotosentez için özelleşmiş silindirik, hücreler arasında boşluk yok denecek kadar az dizilen palizat parankiması. Palizat parankiması. Hemen altında biraz daha böyle boşluklar olacak şekilde dizilmiş. Bu da bir parankima hücresi. Sünger parankiması, sünger parankiması. Bu ikisi birden bana neyi veriyor aslında? Özümleme parankimasını veriyor. Özümleme parankiması içerisinde özellikle de kloroplast organeli bulunduran hücresel dokulardan oluşuyor. Yani aslında özellikle bitkide fotosentez olayı için özelleşmiş iki dokumuzdur. Hemen şurada görmüş olduğunuz bakın böyle bir yapı var. Bu da yaprakta bize neyi veriyor? İletim demetini, yani ksilem ve floemin yapılarını veriyor. Üstte kalan ksilem, altta kalan floem dokusu. Peki X, Y, Z ile ilgili demiş özelliklerinden hangileri kesinlikle farklılık göstermez? Bir kere bu bir bitkiye ait doku ve bitki de büyüme gelişimi sürecinde aynı insanlardaki gibi, hayvanlardaki gibi mitoz bölünmeyle gerçekleştirdiği için kromozom sayısı aynıdır. Yani 2N ise bütün dokularında, yani yaprakta bulunan tüm dokularda 2N'dir. Enzim çeşitlerinin tümü demiş aynı olmayabilir. Çünkü ne dedik? Bakın bazı dokular fotosentez için özelleşmişken mesela epidermiste fotosentez olayı gerçekleşmiyor. Organel çeşidi yine kloroplast bulundurabilir ya da bulundurmayabilir. Hücrelerin şekli zaten tamamen farklı, görselde de görmüş olduğumuz gibi. Ama birinci maddemiz bizim farklılık göstermez, kromozom sayısı aynıdır. Aşağıda şekilde kökün boyuna kesiti verilmiştir. Kökün özellikle 3 bölgeye ayırıyoruz bizler. İlk bölgemiz arkadaşlar şurada bir kaliptra kök şapkası. Kaliptra yani kök şapkası olarak isimlendiriliyor. Şu bölgede özellikle meristematik, bakın bitkilerde tek bölünebilen doku demiştik. Boyuna büyümeyi sağlayan büyüme bölgesi olarak isimlendiriyoruz. Şu kısım Z olarak gösterdiği yapı, özellikle şuradaki hani yapıyı belirtelim. Uç meristem hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Sürekli mitoz bölünmelerle bitkinin boyuna büyümesini sağlamış oluyor. Diğer Z olarak verdiğimiz yapı ise uzama bölgesi. Uzama deyince kesinlikle büyüme gibi düşünmeyin arkadaşlar. Buradaki hücreler tabii ki bölünemiyorlar. Ne dedik? Bölünebilen tek dokumuz bizim meristem dokuydu.
Ama uzama özellikleri var. 10 kat daha uzayabiliyorlar. Artık biraz daha farklılaştığı, mesela kök emici tüylerinin bulunduğu, aynı zamanda işte iletim demetlerinin özellikle de merkezi silindir dediğimiz yapının bulunduğu, farklılaşmaların görüldüğü, yani olgunlaşma bölgesi. Artık burada dokular, birden fazla dokuların yer aldığını görüyoruz. Y ile gösterilen kısım bölünme bölgesi olup burada bulunan uç meristem hücreleri mitoz bölünme özelliğine sahiptir. Evet, kesinlikle doğru. Z ile gösterilen kısım uzama bölgesi olup sadece bunu bilebilseniz yeterli. Burada bulunan hücreler uzayarak, yani bölünmez, uzayarak iç içe farklı tabakalar oluşturabilir arkadaşlar. Bunu da doğru kabul ediyoruz. T ile gösterilen kısım olgunlaşma bölgesi olup emici tüyler, görselde de zaten emici tüyleri göstermiş bize. Özellikle bakın su ve mineralin alınımını sağlayan, aynı zamanda özellikle de bitkinin su ve mineralin ilk giriş yaptığı yer emici tüylerdir. Olgunlaşma bölgesinde bulunan. X ile gösterilen kısım kaliptra kök şapkası olup uç meristemi, çünkü buradaki hücreler çok genç hücrelerdir. İnce çeperlidir, zarar görebilir, toprağın içerisinde koruyucu kök şapkamız bulunuyor. X'te bulunan kutikula kökü su kaybına karşı korur demiş arkadaşlar. Arkadaşlar kökte özellikle de sucul bitkilerde zaten kutikula bulunmuyor ve aynı zamanda X'te zaten suyun giriş yaptığı bölge de değildir. Kökte kutikula tabakasının biz bulunmadığını görüyoruz. Gövde evet dersek, yapraklar dersek, çünkü ışığa karşı, ışıkla birlikte, ısıyla birlikte su kaybı, terleme olayı gerçekleşebiliyor. Ama kaliptra bölgesinde kutikula bulunmuyor. Biraz daha üst kısımlarında bulunduğunu görüyoruz. Cevabımız E olacak. Evet, ksilem ve floem. Ksilem dersek genel olarak madde iletimi tek yönlüdür. Nereden nereye doğru? Kökten yapraklara doğru. Neyin iletimini sağlıyordu? İnorganik maddelerin su ve mineral, bazen hormon üretimini de sağlayabiliyor. Genel olarak ölü hücrelerden oluşuyor zaten. ATP enerjisi harcanmaz. Floem dersek arkadaşlar buradaki tabakalar canlı hücrelerden oluşuyor. Madde iletimi çift yönlüdür. Yani duruma göre ikisi aynı anda gerçekleşmez fakat kökten yapraklara ya da yapraktan köke doğru ya da gövdeden köke doğru çift yönlü gerçekleşebiliyor. Aynı zamanda organik besin monomerlerinin iletildiğini görüyoruz biz. X tek yönlü madde iletimi sağlar demiş. Evet doğru.
Y üst üste dizilmiş enine çeperleri tamamen erimiş ölü hücrelerden oluşur demiş. Ölü hücreler ve ara çeper tamamen erimiş diyorsa bu sadece ksilem için geçerlidir. Madde iletimi sırasında enerji harcanır diyorsa yani canlı olan, bu da arkadaşlar sadece Z için geçerlidir. Yani burada aslında Y'yi ama zaten Z'yi doğru vermiş. Yani üçüncü maddemizde doğru. Hangileri doğrudur demiş. Cevap 1 ve 3 diyoruz Denizli. 8. soruyla devam edelim. Aşağıdaki çift çenekli genç bir bitkiye ait, yani odunsu değil arkadaşlar, genç bir bitki, bir yıllık bir bitkiden bahsediyoruz. Bütün bitkilerde genç olduğuna göre dış örtü tabakası ne demiştik? Epidermis tabakası. Hemen onun altında arkadaşlar korteks, yani ara dokuları örten, özellikle de kollenkima, parenkima hücrelerinden oluşan numaralı olarak verilen yapı kambiyum. Kambiyum. Burada iletim demetlerinin düzenli dizildiğini görüyoruz. Çift çenekli çünkü kambiyum bulunuyor. Yani çift çenekli olmasındaki en önemli ayrıcalık kambiyumun bulunuyor olması. Dışarıya doğru özellikle organik besin monomerlerinin iletildiği floem. En içeriye doğru da arkadaşlar bize ksilem, yani inorganik maddelerin, su ve mineralin iletimini sağlayan ksilemi veriyor. Hangileri yanlıştır demiş. Bir numaralı kısım gövdeyi dış etkenlere karşı koruyan epidermis. Evet, kesinlikle. 2 numaralı kısım korteks olup ölü hücrelerden oluşur. Korteks tabakasında arkadaşlar biz genellikle canlı hücrelerden oluştuğunu görüyoruz. Çünkü bu korteks tabakası genç bitki olmasından dolayı da genellikle bitkisel dokulardan parenkima ve kollenkima dokularından oluştuğunu görüyoruz. Cevabımız B tabii ki ama diğerlerine de bakalım. Evet, 3 numaralı yapı kambiyumdur. 4 numaralı yapı organik maddelerin taşındığı floem yapısı. Su ve mineralin taşındığı yine 5 numaralı yapı ksilem olarak karşımıza çıkıyor.